Anatomi olsun, dersleri nasıl çalışmam gerekiyor anlamadım. Hmm. Şimdi e, bizim demo paketi var artık. Para da olmadığı için. Değil mi? Web sitemizden benim demo paketine bir bakın. beş saatlik videoyu ki toplamı kırk civarında oraya ücretsiz deneme şekliyle. Çünkü bir de mesela anatomiye nasıl çalışılır diye YouTube'da ya da benim tarzım diye hafıza metotlarını anlattığım e, bazı videolar var mesela. Bunlara bakın. Şimdi anatomiye nasıl çalışılır toplantısı olsaydı baştan sona onu söylerdim. Hatta ders nasıl çalışılır da onlardan bahsederdim. Ama şu anda onun için çok vakit ayıramayız, ayıramayabiliriz. E, oralara bir bakın. Yani bu dersleri zorlaştıran genelde hocaları oluyor arkadaşlar. Yani onun için zevkle anlatan bir hoca o dersinizle alakalı bulursanız onları izlemeye çalışın. Çalışmakla alakalı anatomide hep şunu söylüyorum. Kaç yılım oldu? doksan dokuzda asistandım. yirmi altı yıl olmuş. Ve herhalde yüzden fazla diseksiyon yapmışımdır. Daha fazladır. yüz ellidir belki. Hep şunu söylüyorum. Ben insanda bir tek kelime görmedim. Diseksiyon yaptım, açtım, gördüm. Bir tek harf gördüm. M harfi. Koltuk altındaydı. Musculocutaneus medianus ulnaris. Peki niye o zaman sadece yazı okuyarak ben anatomi öğrenmeye çalışayım? Yazılar niçin var? Resimleri anlamamız için var. Ama resime bakıyorum hocam, o Sobotta sayfası seksen iki tane ok var. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. İşte basit resimler. Ben kitabımda niye öyle şeyler seçiyorum? Bir humerus var, bir de biceps var orada. Başka birisi yok. Çok net. Sadece biceps görünüyor. Nereden başladı, nerede bitti yalın olarak görülüyor. Cinali resmi gibi. Ama önce onu bir göreyim. Kafama yazayım. Sobotta, Prometheus, Netter, yine onlara bakacağım. üç D uygulama, yine onlara bakacağım. Önce basit çizimlerle, basit eğlenceli anlatımlarla ana öğrenmen gerekenleri şeyleri öğrenirsin. Sonra üstüne yapması kolay. Nereden nereye bak? Çok detaylı mı anlatıyorum? Hayır. İşte tıp bir ikiye de oluyor, TUS'a da oluyor. Çünkü bilinmesi gereken ana önemli direkleri bildikten sonra siz detayı üstüne işlersiniz. Hep şunu gördüm. Büyük resmi göremiyor öğrenci arkadaşlar. Onların suçu değil ama. Anlatan da göremiyor. Şimdi dolayısıyla yani anatomide önce bir bütünü görmek, sonra detaya inmek gerekiyor. Bize ise bütünüyle detaylı anlatıyorlar. Ya da patoloji detaylı ya da histoloji detaylı. Sanki histolog olacakmışız gibi detaylı anlatıyorlar. O zaman asıl bilmemiz gereken şeyleri göremiyoruz, seçemiyoruz. Böyle zoom şeklinde önce bir geniş, sonrasında detaya dalarak öğrenmemiz gerekiyor.